iki bin yirmi dört model sıfır Ford Transit aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, aracımız yeni tip hayalet ekran aracımız. Bu aracın tüm gizli özelliklerini açtık, açtık arkadaşlar. Alarm kilitlemede korna, viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyon vesaire. Ve ayrıca bu aracın orijinal CarPlay, e, orijinal Sync dört ekranına CarPlay YouTube uygulaması yaptık arkadaşlar. Şu an e, YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Tam ekranda yapabiliyoruz şöyle. E, YouTube'dan istediğimiz videoyu ve uygulamayı açabiliyoruz arkadaşlar. Bu bildiğiniz YouTube uygulaması arkadaşlar. Ayrıca e, cihazımız Android platformuna sahip. İstediğimiz uygulamayı da yükleyip kaldırabiliyoruz şöyle. Çıkalım şuradan ana ekrana gelelim. Cihazımızı da göstereyim şöyle size. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Normal U S B'den video seyretme, Netflix, I P T V ve Google Play'den istediğimiz uygulamayı kurabiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. yirmi dört model sıfır Ford Transit hayalet ekranlı aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Yeni makyajlı aracımız bu hayalet ekran. Direksiyonu sola çevir. Viraj aydınlatmamız sağa çevir. Ve aracın diğer tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Topla. Müşterimize hayırlı olsun. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Çift kilitlemede kornamız arkadaşlar. Hayırlı olsun müşterimize. Kapıyı. Orijinal alarmımız arkadaşlar.